Başkanım artık denk geldi. Hem ellinci yılını kutladık firmanın ama aynı zamanda fuarın da otuzuncu yılını kutluyoruz.
Tabii.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, firmamızın e, ellinci yılını kutluyoruz. Bir asır yani yarım asırlık bir firma. Özellikle plastik sektörü, kimya sektörü adına böyle firmalar sayısı az. İnşallah daha fazlalaşır. İkinci, üçüncü, dördüncü jenerasyonlar çalışır. Dolayısıyla böyle firmaların bu ekonomik şartlarda bile ayakta kalması, ihracatlarını büyütmesi, sanayideki üretim kapasitelerini arttırmaları çok çok kıymetli. Aynı zamanda e, biliyorsunuz ambalaj fuarında otuzuncu yılı çok önemli. otuz senedir her yıl düzenlenen bu fuar durmadan büyüyerek bir rağbet görüyor. bin iki yüz ellinin üzerinde katılımcı firma var. Ambalaj sektörü çok önemli bir sektör. Ambalaj bir malın hem kalitesini iyi dışarıya sunuyor, aynı zamanda markayı oluşturmasına çok büyük katkıda bulunuyor. Dolayısıyla ambalaj sektörünü çok önemsiyorum. Şu anda iki bin dört, iki bin yirmi dört verilene baktığımız zaman yedi nokta üç milyar dolarlık ihracat gerçekleşti. Bu sene ilk sekiz ayına baktığımız zaman beş milyar dolarlık bir ihracat gerçekleşti. Tahmin ediyorum sene sonuna kadar sekiz milyar doları geçen bir ihracat, e, gerçekleşecek. Bizim hedefimiz ambalaj sektöründe on milyar dolarlık bir ihracatı en kısa zamanda geç-, geçmesini sağlamak. Dolayısıyla bu sektöre emek veren, katkı veren tüm firmalarımızı kutluyoruz. Bu firmalarımızın başarılarını devam etmesini diliyorum. Biz İhracatçı Birliği olarak, Türk İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamuller İhracatçı Birliği olarak, Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak daima üreticimizin, ihracatımızın yanındayız. Dolayısıyla hep birlikte onlarla beraber ihracatımızı arttırmak için uğraşıyoruz.
Peki bugün sanayici gerçekten ciddi zor günler geçiriyor. Sadece e, kimya sektörü veya ambalaj sektörü değil, hemen hemen her sektör. Tekstil gündemde olduğu için artık inanılmaz bir çöküşte olduğu için biz biliyoruz. Ama hemen hemen tüm sanayicinin zor günler geçirdiğini söyleyebiliriz. Sanayici en azından şunu söylememiz doğru olur diye düşünüyorum. Yani tamamıyla ihracata odaklanması gerekmiyor mu sanayici?
Şunu söyleyeyim, Türkiye'de yaklaşık seksen beş milyon insan yaşıyor. Dünyadaki insan sayısını biliyorsun. Herhalde yakın bir gelişte, gelecekte yedi milyarı da geçecek yani. Dolayısıyla iki yüz on ülkenin olduğu bir dünyada bu kadar potansiyelin olduğu bir yerde sadece firmalarımızın Türkiye ile ilgili sınırlı kalmamaları lazım. İlk önce yakın coğrafyalar. Tabii en büyük ortağımız biliyorsunuz yüzde elli bir Avrupa ülkelerine mal satıyoruz. Avrupa Birliği ülkeleri ise yüzde kırk birini teşkil ediyor. Dolayısıyla bizim, e, dünyaya odaklanmamız lazım, ihracatımızı arttırmamız lazım. Kimya sektörü zaten diğer ana sektörlerin hepsini besleyen bir sektör.
Dünyaya baktığımız zaman on tane kuvvetli ekonomiyi ülkeye baktığımız zaman sekizinde kimya sektörünün kuvvetli olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bizim önerimiz kimya sektöründe, plastik sektöründe, ambalaj sektöründeki firmalarımızı başta ihracat olmak üzere ölçeklerini büyütmelerini, nitelikli insanlarını kendi içinde tutabilmeyi sağlamaları, aynı zamanda finansal yapılarını iyi ona göre ayarlamaları lazım. Ölçeklerini büyütmeleri gerekiyor. Dolayısıyla biz İhracatçılar Birliği olarak bu yönde kendilerinin yanındayız. İnşallah iyi günler daha da yakında olacak. Devletimiz, bakanlıklarımız bu yönde çaba sarf ediyor. Belki bu son zamanlarda hizmet sektörünün büyümesiyle beraber enflasyonun biraz fazla arttı. Ama sanayiye bundan sonra artık bakanlıklarımızın daha fazla önem vermesini ve gayri safi milli hasılataki payımızın eskiden bildiğiniz gibi yüzde otuzların üzerindeydi. Şu an neredeyse yüzde yirmilere gelmeye başladı. Dolayısıyla bizim e, üretime çok önem vermemiz lazım. Sanayiye önem vermemiz lazım. Bunu da gerçekleştirirsek eğer ülkemiz çok daha e, refah ve daha güzel günlere gelecektir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Daha fazla vaktinizi aldım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür.
Tebrik ederim. Sağ olun. Sağ olun.